Ulu rüzgar esmedikçe, yaşamak uyumak gibi. Kişi ne zaman dinç, dalgalanırsa bayrak, bayrak gibi. Ne var şu dünyada ekmekten daha aziz? Sürdüğün tarlalara sevginle serpildik. Ekmek olmak için önce buğday olmak gibi. Silinir sözcüklerden sen hatıra geldikçe. Cılız sözler uzanmak, yorulmak, durmak gibi. Kuvvettir yaptıkların her yeni yetişene. Her ışık kaynak gibi. En yakınlar zamanla yüzyıllarca uzak gibi. Bir sen varsın kalacak, bir sen ölümsüz. Daha da yakınsın, daha da sıcak. Bıraktığın toprak gibi. Kaç Türk var şu dünyada? Bir o kadar susuz. Hepsinin gönlünde sen bir pınar bulmak gibi. Ancak senin havanda sağlıklar, esenlikler. Olmaya devlet, cihanda Atatürk'ü duymak gibi. Sensiz 10 Kasım'da nasıl güleyim? Ah çeker ağlarım, dertli yüreğim. Al bayrak yarıda durur direğim. Ulusun sensiz gülmüyor atam.
Hazan geldi atam, çiçekler soldu. Her gün şehit geldi, millet kahroldu. Şehit anaları saçlarını yoldu. Ulusun sensiz gülmüyor atam. Güneşler tutuldu, ay da karardı. Ağladı ulusun, bahtı karardı. 10 Kasım'da ulus sana ağladı. Ulusun sensiz gülmüyor atam. Ordular ilk hedef Akdeniz dedin. Savaşın sonunda zafere erdin. Sana yas tutuyor şimdi milletin. Ulusun sensiz gülmüyor atam. Gündüz güneş idin, gecede aydın. Bütün devrimleri ülkeye yaydın. 10 Kasım'da aramızdan ayrıldın. Ulusun sensiz gülmüyor atam.
Dilimi, töremi, kutsalımı hep ezdiler. Yürekte kederden gayrı nem kaldı. Sazımı, sözümü, töremi bitirdiler. İnancım, namusum Curcan'da kaldı.
Doğruyu, doğruyu, çalışkanı, çalışkanı, ilkel, ilkel, küçüklerini korumak, küçüklerini korumak, büyüklerini saymak, büyüklerini saymak, yurdumu, yurdumu, milletimi, milletimi, özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülkem, ülkem, yükselmek, yükselmek, ileri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığı yolda, açtığı yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim, and içerim, varlığım, varlığım, Türk varlığına, Türk varlığına, armağan olsun, armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.